Çocuk kıza aşık olmuş ama bir türlü teklif edemiyormuş. Günler ayları, aylar yılları kovmuş. Çocuk yaşlanmış ama kızı unutamamış. Demiş, en iyisi eski aşkımı bulup teklif edeyim. Aramış ve kızın adresini bulmuş. Kız kapıyı açmış. Demiş, sen tüpçü müsün? Bekle bir dakika, kocanı çağırayım. Kızın kocası tüpü vermiş ve çocuk tüple beraber kaybolmuş. Ve bir daha kimse onu bulamamış. Ama derler ki nerede iki sevgili piknik yapsa yanlarında tüp götürmelerine gerek yoktur. Çünkü tüplü aşık onları bulur ve tüp verir. Bu video amacı olmayan gruba ait olup seslendirmesi Fatih Aruk tarafından yapılmıştır.